Bak Leli, yokuştan aşağı nasıl uçacak gideceğim şimdi.
Dur Liko, bu tehlikeli olabilir Liko.
Gidiyorum. Aa! Hı, ay. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Liko. Ah Liko, demedim mi ben sana? İyi misin?
İyiyim.
Ama yaralanabilirdin. Heh. Merhaba arkadaşlar. Merhaba Leli. Gördünüz mü Liko'nun ne yaptığını? Gördük. Böyle tehlikeli hareketler yapmak hiç güzel değil. Ha, çok korkuttun beni Liko. Kendine zarar verebilirdin. Ha.
Sizce Leli bana kızgın mı şu anda?
Hayır.
Leli bana kızgın değilse sizce ne hissediyor?
Üzgün.
Ya Leli üzüldü mü yani şimdi?
Evet.
Tamam Leli, bir daha yapmayacağım. Söz daha dikkatli olacağım. Sen çok mu üzüldün?
Evet Liko, üzüldüm.
Bana kötü bir şey olacak diye mi üzüldün?
Evet Liko, ben seni çok seviyorum. Sana zarar gelmesini hiç istemem.
Hı, tamam anlıyorum. Özür dilerim Leli. Seni üzmeyi hiç istemedim aslında. Ben senin neşeni yerine getirecek bir şey biliyorum.
Hah, neymiş o?
Düşyeri'nin yepyeni kahramanları Düşyeri App'te. Hemen indir.
Tabii ki salla salla çalkala dansımız. Herkes kalksın bakalım, oturmak yok.
Herkes ayağa. Hadi.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Haha, harikaydı.
Dans etmeye bayılıyorum.
Ben de.
Leli beni affettin mi?
Aha, ettim.
Yaşasın, çok sevindim. Ay bugün ne oynayacağız acaba?
Kılavuz gelmeden bunu bilemeyiz ki.
Haklısın ama kılavuz hala ortalarda yok. Demek ki hala uyuyor.
O zaman kılavuzu uyandırmanın vakti gelmiş demektir. Hadi kılavuzu uyandırma şarkımızı hep beraber söyleyelim.
Hadi.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz.
Aha, oyun saati gelmiş, hemen gitmeliyim.
Kılavuz uyan.
Yine çok uyumuşum. İyi ki çağırdınız beni arkadaşlar.
Çağırmasak akşama kadar uyuyacaktın kılavuz.
Uykucu kılavuz.
<laughs> Merhaba Leli, merhaba Liko. Merhaba arkadaşlar. Merhaba kılavuz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin kılavuz.
Hoş bulduk Liko. Oyuna başlamadan önce bir hoş geldiniz şarkısı söyleyelim mi?
Aa evet, kılavuz haklı. Bugün hoş geldiniz şarkımızı söylemedik.
E o zaman hep birlikte söyleyelim.
Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırız. Ayağa kalkamayın arkadaşlarım da. Oturdukları yerden dansa eşlik etsinler hadi.
Hadi arkadaşlar, hep beraber. Hoş geldiniz dansımız başlıyor.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze, hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin. Aha, bu dans sana çok iyi geldi. Artık oyuna başlayabiliriz.
Yaşasın.
Hazır mısınız bakalım?
Hazırız.
Hazırız.
O zaman oyun seçimi başlıyor. <laughs> Ve işte bugünkü oyunumuz.
Nedir bu kılavuz?
En sevdiğim oyunlardan biri Leli. Burada ne gider oyunu.
Burada ne gider oyunu mu?
Evet arkadaşlar, bu taşıtlarla ilgili bir oyun.
Taşıt ne demek kılavuz?
İnsan, hayvan ve yük taşımaya yarayan araçlara taşıt denir. Örneğin araba bir taşıttır.
Aa, bisikletlerimiz de bizi taşıyor. O da mı taşıt kılavuz?
Evet Liko, bisiklet de bir taşıttır.
Peki gemi?
Gemi de bir taşıttır.
Uçak.
Uçak da.
Tren?
Tren de bir taşıttır Leli. Bu taşıtların bazıları karayolunda, bazıları deniz yolunda, bazıları hava yolunda, bazıları da demir yollarında yani raylarda gider.
Aa ben trene binmiştim kılavuz. Çok eğlenceli. Böyle çuf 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 diye gidiyorsun. Biraz içeride sallanıyordum ama çok güzel yerlerden geçiyordun.
Evet Leli, tren yolculuğu çok eğlencelidir.
Peki tüm bunların oyunumuzla ilgisi ne kılavuz?
Heh, şimdi anlatıyorum. Bu oyunda labirentin içinde bazı resimler göreceksiniz. Bu taşıtların gittiği yerlerin resimleri. Aşağıda da birkaç taşıt olacak.
Tamam.
Yapmanız gereken...
O yerde hangi taşıtın gittiğini bulmak mı kılavuz?
Çok yaşa Liko, buldun.
Bulduk, yaşasın bulduk.
Bulduk, yaşasın.
Harika. Oyun bitince çıkış kapısına gideceksiniz. Kapıdaki bir sürü taşıttan oyunda bulduklarınızı işaretleyeceksiniz. Eğer üç taşıtı da doğru işaretlerseniz çıkış kapısı açılacak ve oyunu başarıyla bitireceksiniz.
Çok eğlenceli. Hadi başlayalım kılavuz.
Çok heyecanlandım, hadi.
Durmayın o zaman, doğru labirente gidiyoruz. Üç, iki, bir ve kum saati dönüyor.
Hadi Liko, son bölümde görüşürüz.
Tamam Leli, dikkatli ol. Hmm, bu gökyüzü. Demek ki havada giden bir taşıt seçmem gerek. Arkadaşlar havada hangi taşıt olabilir ki? Kamyon mu, bisiklet mi, uçak mı?
Uçak!
Evet, bence de uçak. Bakalım bildik mi?
Hmm, bu nedir arkadaşlar? Deniz! Doğru, bu bir deniz. O zaman denizde giden bir taşıt bulmamız gerekiyor. Acaba hangi taşıt denizde gider? Otobüs denizde gider mi? Gitmez! Peki motosiklet denizde gider mi? Gitmez! Doğru, motosiklet de denizde gitmez. Peki ya gemi? Gemi denizde gider mi? Gider! O zaman gemiyi denize koyuyorum. Bakalım gidiyor mu? Ha, yaşasın, bulduk. Gemi denizde gider, doğru. Teşekkürler arkadaşlar. Ay Liko ne yaptı acaba? Liko, Liko, ben bitirdim, neredesin?
Kum saati işliyor.
Benimki de bitti Leli, geliyorum.
Hemen Liko'yu bulmalıyım.
Hemen Leli'yi bulmalıyım.
Liko, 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 ay!
Leli!
Ay Liko, gene çarpıştık. Ben denizde giden bir taşıt buldum. Ya sen?
Ben de havada uçan bir taşıt.
He, çok yaşa Liko. Hadi son bölüme gidelim.
Evet hadi, çok az süremiz kaldı.
Demin havada giden taşıtın adı neydi Liko?
Uçak. Ben uçakları çok severim. Büyüyünce uçak kullanmak istiyorum, biliyor musun Leli?
Uçağı kullanana ne deniyordu Liko?
Ay şey unuttum, neydi ya? Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Uçak kullanana ne denir?
Pilot!
He, evet harikasınız. Ben büyüyünce pilot olacağım.
Ha, bizi uçağına bindirir misin?
Tabii. Senin denizde giden taşıtın neydi Leli?
Sence ne olabilir?
Kayık mı?
O da denizde gidebilir ama değil. Daha büyük. Çok daha büyük.
Aa buldum.
Neymiş?
Siz de ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet!
Hadi üç deyince beraber söyleyelim. Bir, iki, üç. Gemi.
Gemi!
Bildik mi, bildik mi?
Evet Liko, bir gemi.
Peki gemiyi kullanana ne denir Leli, biliyor musun?
Şey denir. Dur biliyorum. Ay bulacağım şimdi. Of ya. Arkadaşlar yardım eder misiniz? Gemiyi kullanana ne denir? Kaptan!
Ha, çok yaşayın. Evet kaptan.
O zaman ben de büyüyünce kaptan olmak istiyorum.
Arkadaşlar kum saati dolmak üzere.
Aa, lafa daldık, oyunu unuttuk. Hadi Liko.
Koş Leli.
Bak Lili, resimde bir yol var.
Aa, bunu biliyorum. Demir yolu bu. Adına ray denir.
Gerçekten mi?
Evet, trenler bu rayda gidiyorlar.
Çok yaşa Lili. Peki bu taşıtlardan hangisi rayda gider?
Bu araba rayda gider mi arkadaşlar?
Peki bu gemi rayda gider mi?
Gitmez. Peki ya bu tren? Gider.
Çok yaşayın.
Ha, çok yaşayın. Aa, hadi Liko çıkış kapısına koş.
Tamam geldim.
İlk bulduğumuz araç bir uçaktı.
İkinci bulduğumuz taşıtlı gemiydi.
Ve son olarak rayda giden bir tren bulduk. Hadi bas Liko bas.
Tamam tamam bastım.
Ha, başardınız.
Yaşasın, yaşasın.
Başardık yaşasın. Kum saati dolmadan başardık.
Harikasınız arkadaşlar. Harika iş başardınız.
Evet, gene sizlerle birlikte başardık arkadaşlar.
İyi ki varsınız.
Hadi o zaman kutlama dansımızı yapalım.
Hadi siz de ayağa kalkın.
Hadi bu bizim başarımız.
Beraber kutlamalıyız. Kutlama dansı başlasın.
Kutlama dansı başlasın.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala.
Yeni bir oyunda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Güle güle.
Salla çalkala, salla, salla çalkala.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Aa, bu ses ne? Allah Allah, bir şey göremiyorum. Sen de duyuyor musun Cucu?
Evet canım, duyuyorum.
Ses bulutların oradan geliyor. Bu bir uçak olabilir mi?
Hayır tatlım, bu bir uçak değil ama ona benzeyen bir şeyin sesi.
Aa, ses uzaklaştı. Bu neydi Cucu? Çok merak ettim. Sen biliyorsan söylesene, neydi?
Bu da gökyüzünde uçabilen bir araç pisi.
Hem ne ki bilemedim. Ben uçak dışında havada uçan bir araç bilmiyorum.
Bil bakalım bu nedir pisi?
Hmm. Bunu daha önce hiç görmedim Cucu. Nedir bu?
Bu bir helikopter pisi.
Helikopter mi? Demin duyduğumuz sesi o mu çıkarıyor?
Evet canım.
Helikopter, bu bir helikopter.
Evet, bir helikopter.
Helikopter ne işe yarar çocuğum?
Helikopter hem ileri doğru uçabilen hem de böyle yukarı doğru yükselip alçalabilen bir uçuş aracıdır.
He, harika. Peki nasıl uçuyor?
Bak pisi, bu helikopterin tepesindeki büyük pervaneyi görüyor musun?
Oo, evet.
Heh, işte ona rotor denir. Helikopter onun sayesinde havalanır ve uçar. <laughs>
Aa, çok ilginç. Peki helikopter de uçak gibi hızlı mıdır? Her yere gidilebilir mi Cucu?
Helikopter uçak kadar hızlı değildir Pisiciğim. Bu yüzden çok uzun değil de daha kısa mesafeli uçuşlarda kullanılır.
Aa, anladım. Daha yakına daha çabuk gitmemizi sağlar, öyle değil mi?
Evet Pisi, aynen öyle. Aferin sana.
Harika!
Bu bir helikopter.
Hayatıma hoş geldin helikopter. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Helikopter! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Helikopter! Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Helikopter! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi helikopterimi çizeceğim.
<laughs> Merakla bekliyorum Pisiciğim.
Aha, işte yakın bir yere daha çabuk gitmemizi sağlıyor. Uçan eğlenceli bir araç. Helikopter. Benim helikopterim.
<laughs> Helikopterin harika görünüyor Pisi.
Ha?
Ne oldu Pisi?
Şey, bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> ben buraya geliyor.
Amanın! Pisi! Cucu!
Merhaba Pan, yine nedir bu telaşın?
Evet, ben ne oldu? Amanın dediğine göre önemli bir şey oldu.
Finn çok hastalandı. Çok üşütmüş. Kendini hiç iyi hissetmiyor. Onu uzaktaki doktora götürmem gerek. Ama nasıl götüreceğimi hiç bilmiyorum. Doktor epey uzakta. Neyle gidebiliriz bilemedim.
Hmm. Ha, buldum.
<laughs> Canım kardeşim, sen olmasan ben ne yaparım? Ah, ne buldun?
Beni hemencecik doktora götürmenin yolunu buldum.
Amanın! <laughs> Gerçekten mi? Nasıl olacak bu dediğin?
Tabii ki de bir helikopterle.
Helikopter mi? O nedir?
Bak şimdi, bu bir helikopter. Böyle kocaman pervanesi var. Pervanenin adı rotor. Bu sayede helikopter havalanıp uçabiliyor. Ve yakın mesafeye uçarak çabucak gidebiliyor. Nasıl?
Bu harika! <laughs> Helikopter!
Evet, bu bir helikopter. Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir Atla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Ne diyoruz o zaman? Hadi yola çıkalım. Pine yetiş, bunu doktora götürelim. Hadi helikopter bizi Pine götür.
Harika! Yaşasın helikopter! Ne oldu Pisi?
Eyvah! Kara karga geliyor.
Eyvah!
Bak.
Şimdi kara karga gelip bize engel olacak.
Bak. Bak. <laughs> Vay şunlara bak. Hiç kimse benden daha hızlı uçamaz bir kere. Gak, gak.
Karga!
Karga.
Uç git yoluna.
Pan'ın kardeşi hasta. Bugün bari usludur. Yoksa küseriz, hiç konuşmayız.
Aman be siz de. İyi işte. Gittim o zaman ben de.
Kovalamayı başardık.
Başardık.
Hadi. Hadi artık gidip Pin'i alalım.
Canım kardeşim, Pisi'yle şimdi seni hemen doktora götüreceğiz.
Gerçekten mi?
Evet Pin, beş dakika sonra doktordayız. Doktor seni hemen iyileştirecek.
İyi ama doktor çok uzakta. Beş dakikada oraya nasıl gideceğiz? Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Hemen gitmemiz lazım.
Helikopter.
Helikopter mi?
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Vince mi? Helikoptere mi? Traktöre mi? <laughs> Evet doğru, helikoptere. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize bir helikopter çizin. <laughs>
Düşyeri T V'yi hiç izledin mi? Düşyeri app'i indir, Pepee'nin hiçbir yerde olmayan yepyeni bölümlerini izle.